Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Healy ile ilgili Zeki Eren amcamıza Yaşar Eren dostunuz, kardeşiniz olarak Healy ürünümüzü hem tanıtacağız hem de e, bilgisini vereceğiz. Bu arada ben de azıcık su içeyim, çok kurudu. Evet. Arkadaşlar şimdi şarjımızı yapmıştık. Healy ürünümüzle ilgili hoş geldiniz diyorum. Tanıtımıyla ilgili bilgi vermek amaçlı. Ee, Zeki Eren amcamdır kendisi. Ben de Yaşar Eren e, dostunuz olarak sizlere Healy ürünümüzü e, tanıtırken Healy ürünümüzü önceden şarjını yaptık. Bu konuyla ilgili olarak ilginizle bilgilerini de vereyim. Kitapçıklarımız burada hazır. Ee, iki tane e, şarja bağlı Healy'den sonra kablomuz var. Kablolarımız hem bilekliklerimiz için, bilekliklerimizi şimdi e, takıyor olacağız konuyla ilgili. E, kendisi bildiği için bilekliklerini şu anda Zeki Eren amcam e, ısladı. Bileklikleri takıyoruz. Şimdi ben de yardımcı oluyorum kendisine. Evet, bileğin iç kısmına e, takıyoruz. Yine aynı şekilde. Şimdi ne için yapıyoruz e, amcacığım? E, onu da sen istersen söyle.
Prostat şikayetim vardı.
Prostat şikayeti vardı. O prostat şikayetini zaman zaman yaşıyordu. E, ama çok şiddetli değil.
Değil.
Fakat kontrol altına almak amacıyla, yani yaş şu anda e, yetmiş üç yaşında, e, ben altmış yaşında, e, aramızda on üç yaş var. Benim de yaşadığım e, bir prostat konusunu birçok arkadaşım biliyor. E, Healy ürünümüzle ilgili olarak yaklaşık olarak altı ayrı denemeden sonra kendim e, bu konuyla ilgili olarak e, çözümü yüzde yüz sağlamış bir durumdayım. Aynı şekilde e, amcamıza da e, yaparak ileride prostat problemi yaşamaması için kendisine e, yardımcı önlem alıyoruz, tedbirli olmaya çalışıyoruz.
Ö- önlem alıyoruz.
Ama tabii ki bu bir e, bir defada olacak bir olay değil. İlkini dün yapmıştık. Şu anda değil mi? Yeniden e, yapıyoruz.
Evet.
Nerede yapıyoruz? Mutlu Kent Sinop'ta Mavi Çay Bahçesi'nde. Şimdi e, böyle bir güzel bir yerde gün içerisinde otururken, sohbet ederken E, ben şimdi programı yavaş yavaş cep telefonumuza daha önceden indirmiş olduğumuz e, program doğrultusunda çalışmamızı başlatıyor olacağım. Tabii ki çalışmayı daha önceden cep telefonuma indirdiğim için e, biliyorum. E, bunun e, görülmesini de aynı zamanda e, sağlamak istiyorum. Bakın bu şekilde bir app dediğimiz bir uygulama var. Şimdi e, Healy ile e, Bluetooth sistemle iletişim kuruyor olacak. Ben de o iletişime bağlı olarak programı prostatla ilgili olarak e, çalıştırıyor olacağım. E, şimdi a bakın bir yazı çıktı gördüğünüz gibi. Bu yazı doğrultusunda program çalışmaya başladı. Hatta direkt olarak e, prostatın olduğu bölüm değil, e, pardon, şimdi prostatın olduğu bölümü. Bakın dikkat ederseniz burada e, prostatla ilgili bölüm mevcut. Ona şu anda basıyorum. Daha önceden kabloları takılmış bir durumda. Bilekliklerini ve suyunu da e, içmiş e, bir durumda. Bir bardak su içmesi gerekiyordu. Onu da şu anda e, yapıyorum. Ve program gördüğünüz gibi şu anda indirilimi yapıyor. Bu indir şu anda program çalışmaya başladı zaten. Yaklaşık olarak daha önceden bildiğimiz için, yaptığımız için altmış dakika kadar e, sürecek. Ama bu altmış dakika e, sürenin e, ilk dokuz dakikası son derece önemli. E, Zeki Eren amcamıza yönelik olarak özel olarak kendi bedeniyle ilgili frekanslarını verebilmesi için e, analiz yapıyor olacak. İlk dokuz dakikada üçer dakikalık aralarla ve bu e, analiz sonrasında da iki yüz elli ila dört yüz civarında frekansın gönderilmini sağlıyor olacağız. Şimdi bakın burada program başladı. Ben artı on beşten yaklaşık olarak elli altmış e, seviyesine çıkartıyorum. Bakın kırmızı noktalı bir şekilde program şu anda başladı. Şu anda bu yuvarlak dönüyor olacak. Yukarıda gördüğünüz gibi prostat yazıyor. Prostatla ilgili bakın kalp atışı gibi devam ediyor. Ve burada da yüz altmış iki yedi yüz on yedi megahertz e, e, frekans e, gönderimi başladı. Şimdi burada ilk dokuz dakika altmış dakikalık bir süre içerisinde gördüğünüz gibi dokuz dakikalık e, bir e, süre içerisinde ölçüm yapacak.
Zeki Eren amcamıza yönelik, özellikle bedenine. Çünkü ben Yaşar Eren olarak bu e, ürünü e, satın alabilmiş ve kullanıyor hakkına sahip olmama rağmen sadece bedenime, kendi bedenime yönelik değil, başka dost ve akrabalarımızın bedenine yönelik de kullanabilme imkanına sahibiz. Çünkü ailesel olarak e, bu ürün e, bizlere e, üretilmiş ve gönderilmiş bir durumda, satın alabilmiş durumdayız. Bununla ilgili olarak şu anda çalışmamızı e, sağlıyoruz. Bu arada tabii ki şu gördüğünüz gibi kibrit kutusu büyüklüğündeki e, ürünümüz içerisinde e, cep telefonuyla birlikte Bluetooth e, bağlantısı sağlanmış durumda. Sen de görüyorsun değil mi amcacığım? E, Bluetooth. Evet. Aynı zamanda cihazda normal şartlarda çalışıyor. Böyle bir e, çalışmayla ilgili olarak benim şu andaki kullanmış olduğum bu e, Healy ürününün e, programı birinci program. İkinci programı var, üçüncü programı var, bir de dördüncü programı var, takdir edersiniz. Ama dördüncü programı çok daha kapasiteli. E, burası e, da önemli. E, bildiğiniz gibi kuantum fizik, nanoteknolojili, yapay zekalı bir üründen bahsediyoruz. Her bir e, programın cihazı aslında ortak ve tek. Ama öyle olmasına rağmen içindeki yazılımlar farklı. Ee, birinci programda diyelim ki on beş yirmi program var. İkincisinde e, yirmi beş otuz kırk program var. Üçüncüsünde e, elli yetmiş civarında. Dördüncüsünde ise yüz yirmi yüz otuz arası program var. Ama dördüncüsünün bir başka özelliği daha var. Şu anda gördüğünüz gibi Zeki Eren amcam da kablolu kullanılıyor. Ama kablolu değil dördüncü programda. Dördüncü programı aynı zamanda kablosuz ve uzaktan frekans gönderiliyor. Ve daha da ilginci, biraz önce ben söylemiştim. İlk dokuz dakikalık süre içerisinde analiz yapıyor. Diğerinde de analiz yapıyor dördüncü programda, ama dördüncü programda bir de P D F şeklinde doküman bizlere takdim ediyor. Onun için de son derece önemli bir özelliği var dördüncü programın. Diğer bir başka özelliği daha var dördüncü programın. Uzaktan frekans gönderebilmez durumu söz konusu. Örnek veriyorum, şu anda biz kablolu mecburen burada e, çalışma yapıyoruz. Ama e, dördüncü programdaki e, Frekans gönderimi, uzaktan frekans gönderimi e, İstanbul'da olabilir, Ankara'da olabilir amcam, e, İngiltere'de olabilir, Fransa'da olabilir, hiç fark e, söz konusu değil. Mesafe kat etmeksizin frekans gönderimi söz konusu. Bu gördüğünüz kibrit kutusundaki büyüklüğündeki e, bir cihazın içerisine düşünün ki bir hastane ortamında olan yüzlerce doktorun yapabileceği e, sağlık e, konulu e, yardımcı ve destek olunabilecek e, çalışmalar yerleştirilmiş bir durumda. E, bu konuda da bilgi sahibi olabilmesini isterim. Evet Zeki Eren amcacığım, ben e, tanıtırken e, siz de e, şu andaki e, durumunuzu, yani e, özellikle prostatınızla ilgili e, bilgi verebilirsiniz diye düşünüyorum. Ne düşünürsünüz?
İşte biraz prostattan şikayetim var.
Biraz yüksek sesle.
<clears throat> Önle, önlem almak için önlem almak için bu tedaviye başvurdum.
Önleme, evet.
İnşallah faydalı olur.
Evet.
Yeğenime güvendim.
<laughs> Evet.
Sonucu bekleyeceğiz.
beş altı kez uygulamadan sonra inşallah. Bir de e, yani şunu da öneriyorum samimi bir şekilde. E, burada e, doğal olarak e, Sinop Devlet Hastanesi'nde prostatla ilgili ölçüm de yapılıyor. En azından bir gidip de bir de kontrol etmekte yarar var.
Bu bittikten sonra gideceğim zaten.
Bu, he, bu bittikten sonra bence gitmekte yarar var.
Bu bittikten. Evet.
Yani altı programdan sonra gidip devlet hastanesinden de bir e, sonuç raporu almakta bence yarar var diye düşünüyorum.
Aynen, o aklımda zaten.
Yani daha önceden bu konuyla ilgili, böbrekle ilgili bir arkadaşımıza, Tufan Bilgili arkadaşımıza e, uygulama yaptık Sinop'ta. Böbrekleriyle ilgili diyalize bağlanma konusunu e, kendi bazımızda çözebildik. Yine beş altı e, kez uygulamayla. Aynı şekilde amcama da böyle bir uygulamayı samimi olarak söylemek gerekirse öneriyorum. E, teşekkür ediyorum. Şu anda biz bir saat boyunca işte gördüğünüz gibi çayımızı, kahvemizi hazırladık. E, görüşüyor olacağız. <laughs> Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için iyi günler, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu e, günler diliyorum.